Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de alışık olmadığınız bir isimle karşınızdayım. Karşınızda Goblindiken Öz Ördekler klanındayım. Klanımız şu şekilde. Nedim YLC 1. Kürt Samet vesaire. 9397 kupaya kadar ulaştım. Hadi sizle beraber de kupa kasmaya devam edelim. 10.000 kupayı kasıyorum. Her bol 1952 geldi karşımıza. Destemizi göstermeyi unuttum. Destemizin oynanışınızı oyun içinde görürsünüz. Destemiz kolay. Tamamen savunma ve savunma sonrası atak üzerine kurulu bir deste. Bakalım. Cadıyı bıraktım. Şövalye ve okçular geliyor. Okçular da buff almıştı son yamada galiba. Öyle hatırlıyorum. Cadı. Adamda da cadı var. Bakalım. Valkür'le onun cadısını counterlamam gerek. Oo, Pekka destesi. Pekka meta'ya girdi galiba arkadaş. Herkes Pekka oynuyor bu sıralar. Gözden kaçmıyor değil. Güzel. Pekka desteleri de güzel oluyor. Çok iyi. Şövalye ölmedi. Havadan gelen kartlara dev kartopum var. Tamam. Havadan gelen kart söz konusu değil. Ve sağlı bir domuz binici gönderdim. Bir yerden bir yere vuracağız. Tamam. Tercihini sağdan yana kullandı. Çok iyi. İki tarafa da vurduk. Büyücüyü Pekka ile counterlamayı düşünüyorum. Hemen Pekka'yı gönderdim. Tamam. O da Pekka salacak diye düşündüm ama salmadı. Tamam. Cadımızı bekletelim o zaman. Cadıyı şöyle sağlı gönder. Prenses sağlı göndereyim de. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evrim dönsün diye atsam mı acaba kartopunu? Tamam, sağdan geliyor. Hemen cadımızı yerleştirelim. Oo. Evrimli cadı olması biraz kötü oldu. Neyse ki son nerf'ten sonra bir şey yapamıyor cadıda. Çok da fark etmedi açıkçası. Güzel hasar verdik, sorun yok. Şöyle bir hareket yapalım. Evrimli cadısı yok şu anda. Normal cadısını bastım. Şöyle bunu basalım.
Tamam, bizde evrimli Valkyrie var. Çektim evrimli Valkyrie. Çok iyi. Domuz binici hata 6 iksir de göndereceğim. Çok iyi. Kötü kart gelmedi, çok kötüydü bu arada. İlk maçımızı kazanmış olduk bu şekilde. Adam biraz low geldi açıkçası. Benlik pek bir şey yoktu bu maç. Herbol 1952. Allah'a emanet. Hemen açalım. 3 yıldız. 11.400. Bu ara çok altın çıkıyor. Supercell'in bir şeyi var herhalde. Oo, hemen geliştirelim. Ustalık. Ne geldi? Para mı? 3. seviye 3000 altın. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. İstekler Kral Partilerin en canlı cansızı. Hemen oyunumuza giriyoruz. Ahmet. Ahmet bu Hipnoz'un karşısına gelen Ahmet mı acaba? Hemen tokmağımı çaktım. Ahmet karşısında. Dev kartopuyla counterlıyorum. Çok iyi. Oo. Arkadan cadı ile çıkalım. Elit Barbar destesi oynuyor galiba. Valkür, Elit Barbar. Güzel. Cadımıza vurdurmayalım. İşte bu fişekçi benim desteği çok bozuyor arkadaşlar. Tamamen direkt counter benim desteğim. Ama bu Ahmet'e oyun yok. Tokmağı çakayım. Ahmet'e de çakacağım birazdan. Ahmet'e da. Gel bakalım Ahmet. Oo, felaket kule. Adamda felaket kulesi var. Ahmet'i klanından atmışlar. <laughs> Ahmet nasıl bir kötü oyuncusun? Ahmet. Hemen dev kartopuyla counterlıyoruz. Tamam, tamam. Bir tanecik hasar yedik. Şöyle sol taraftan prensesi gönderdim.
Yay.
Çok kötü oldu bu arada. Kötü atak yaptım. Eyvah, sıçtık. Sıçtık, batırdık bu arada bu atakta. Çok net söylüyorum ya. Yediğimiz hasara bak. Ya ben bunu bassam bile adam felaket basacak ki. Basamadı. Ahmet felaket basamadı Ahmet. Ahmet'in felaket basamadı. Ahmet'in felaketi basamamasına karşı kulesini hemen infilak etti.
Beceriksiz Ahmet. Hemen geldik. Devam. Valkür'ü gönderdim. Yan taraftan bir domuz binicisi hata deneyebilirim. Denedim. Oho, Ahmet oyunu sattı galiba. Çok iyi. Çok kötü bir kartopu gönderdim. Ahmet oyunu satmamış galiba. Oyuna geri dönüyor olabilir. Ben korkuyorum Ahmet'ten. Ahmet. Hayır, yapma bunu bize Ahmet. Hemen silahşörü gönderdim arkadan. Prenses. Dev kartopu. Kartopu yine çok kötü. Çok iyi savundum burayı. Çok iyi savundum burayı. Ahmet. Al bunu Ahmet. Al bunu Ahmet. Bizim en sevdiğimiz emojimiz. 31 kupa kazandık. Bu da Ahmet'in şerefine olsun arkadaşlar. Kutumuzdan ne çıktı? 114 kartopu diyoruz. Destemiz bu şekildeydi. İsterseniz kopyalayabilirsiniz. 3-6 akıcı bir deste. Tamamen savunma üzerine. Ben beğeniyorum yani, bu kupayla çıktım. Pardon, bu desteğiyle çıktım buralara. İyidir. Videomuz bu kadardı. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Canınızı fazla sıkmayın. Görüşmek üzere.